Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz Demir'le bugün taş kağıt makas oyununu değişik bir versiyonda oynayacağız.
Evet.
Sizlerden de değişik versiyonları görmek isteriz. Hadi bakalım başlayalım. Başlıyoruz Demir. Taş, kağıt, makas. Olmadı, bir daha. Taş, kağıt, makas. Sen ay kazandın Demir, şimdi sen yiyorsun, ben suya atlayacağım.
Tamam. Ama
Çabuk bitir, anne gelmeden bitir hadi.
Geldim. Hadi gel. Gel buraya. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Koş şimdi sen atlıyorsun.
Anne bitirmeden atla gel hadi hadi hadi.
Koş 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 koş. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. <laughs> Koş şuradan atla.
Demir anne hamburgeri bitiriyor Demir hadi.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen kazandın.
Gelsin tamam hadi ye.
Sen kazandın. Ben kazandım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kestim beni, hadi sen ye.
Tamam.
Gel. Gel. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hadi devam et. Taş, kağıt, makas. <laughs> Yapmıyorsun. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sen beni yendin yine. Hadi ye. Hepsini bitirdin. Koy. Geldim. Taş, kağıt, makas. Hadi taş, kağıt, makas. Yine mi yendin? İçecek içebilirsin.
Allah.
Hayır, şimdi tekrar geldim ben. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yine mi ya? Hadi.
Kameraya doğru ye, kameraya. <laughs> Hepsini bitirdin. Hadi tekrar. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben yendim. Ben yendim. Şimdi sıra sende. Atla hadi. Koş atla. Atla suya. Yiyin.
Abim atlasın.
Hayır, sıra sende, atlıyorsun hadi. Ben yiyorum, koş. Ha? <laughs> Sıra bende, koş atla suya. Oyunu bozuyorsun, koş hadi.
Yarım acıkmak istemiyorum.
<laughs> Hadi atla. Tam bunu dal, öyle atla. Hadi.
Yarım acıkmak istemiyorum.
Arkadaşlar, oyunumuz yarıda kaldı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara evet yazıp kanalımıza ne yapmaları lazım?
Bay bay arkadaşlar diyecek.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.